Evet sevgili değerli dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili değerli dostlar. Bugünkü aracımız 2011 model Honda Crv 2.0 Excutive cam tavan full otomatik vites aracımız 155 beygir gücünde Honda motoru değerli dostlarım. Aracımıza her zamanki gibi yine bir kupon cihaz uyguladık. Atiker'imizin Gold Kit sistemini montajını yaptık değerli dostlarım. Ben Yusuf Koparan, İzmir'de ve değerli ekip arkadaşlarımla biliyorsunuz ki birçok bu tarz kupon ve teknolojik araçlara otogaz uygulaması yapıyoruz sevgili değerli dostlarım. Aracımız 2011 model Honda Crv. Hakikaten Honda biliyorsunuz çok güzel bir araç. Özellikle LPG uyumu konusunda değerli dostlarım hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadığımız cihazlardan birisi değerli dostlarım. Evet, aracımıza %100 yerli sermayenin gururu, otogazın amiral gemisi Atiker'in en önemli kitlerinden biri olan Gold Kit'i uyguladık değerli dostlarım. Evet, biliyorsunuz siz değerli dostlarıma her zaman olduğu gibi bir performans ve demo sistemi adı altında bir biliyorsunuz ufak video kaydı yapıyoruz. Sevgili değerli dostlarım. Evet, şu an aracımızın montajı bitti. Aracımız LPG'de görmüş olduğunuz gibi düğmemiz de gayet şık bir şekilde burada çok güzel ve kibar bir şekilde oldu. Değerli dostlarım içeride. Evet, şu an aracımızın bütün kontrollerini yaptık. LPG'ye geçirdik değerli dostlarım. Ve siz değerli dostlarıma bir performans videosuna başlayacağız. Değerli dostlarım. Evet. Evet sevgili değerli dostlarım. Düğmemiz de gayet şık bir şekilde görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde oraya oturdu Atiker'in düğmesi. Aracımız şu an LPG'de. Değerli dostlarım, evet şu an biliyorsunuz özellikle yokuşlarda deniyoruz bu tarz arabaları ki hiçbir şekilde performans kaybını yaşamamamız açısından ve daha sağlıklı olması açısından. Aman Allah'ım, araç hakikaten değerli dostlarım fişek gibi. Atiker Gold Kit biliyorsunuz özellikle bu tarz arabalarda değerli dostlarım, özellikle bu tarz yüksek performanslı araçlarda bizi hiçbir şekilde performanstan ödün vermiyor değerli dostlarım. Gayet şık ve güzel bir montaj yaptık. Güzelce ayarlarımızı yaptık değerli dostlarım. Evet, şu an aracımız görmüş olduğunuz gibi D pozisyonda viteste ve gayet şık bir şekilde rampaları hiçbir şekilde zorlanmadan LPG'de çıkıyor değerli dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi.
Evet değerli dostlarım. Gayet şık ve güzel bir performans oldu. Evet. Şu an aracımızı tekrar durduruyorum değerli dostlarım. Evet. Şu an duruyoruz değerli dostlarım. Evet, aracımız DPG'de ve bir daha kalkıyorum değerli dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Devir aralıklarına bakın değerli dostlarım. 6000, 7000. Hakikaten araç müthiş derecede bir hız kazanıyor değerli dostlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Atiker Gold Kit'le gayet şık ve performanslı güzel bir yol tutuşu sergiliyor değerli dostlarım. Evet, ben Yusuf Koparan İzmir'de biliyorsunuz değerli dostlarım, ekip arkadaşlarımla birçok özellikle kupon ve özel araçlara montajı uyguluyoruz değerli dostlarım. Ve bu aracımızın da montajını bitirdik. Biliyorsunuz özellikle Honda gruplarında, Honda araçlarda CR-V, Jazz, Accord, Civic ve City olmak üzere, Prelude olmak üzere, birçok Legend olmak üzere birçok kupon araçlara binlerce bir Honda montajımız var. Çok yüksek sayıda değerli dostlarım. Özellikle Honda bizim biliyorsunuz çok uzmanlık alanımıza giren en iyi araçlardan birisi. Çünkü binlerce montajını yapmış olduğumuz bir araç. Özellikle Honda'larda artık özellikle montaj kalitesi ve performans olarak gayet güzel işler çıkarıyoruz değerli dostlarım. Özellikle hiçbir şekilde hiçbir cihaz fark etmez sizin. Görüyorsunuz değerli dostlarım. Evet, siz değerli dostlarıma bir de montajımızın kalitesini ve güzelliğini gösteren bir çekim yaptıktan sonra değerli dostlarım videomuza son vereceğim sevgili dostlarım. Evet değerli dostlar, aracımız görmüş olduğunuz gibi düğmesi gayet şık bir şekilde Honda CR-V 2011 model 2.0 Executive aracımız değerli dostlarım. Evet, şu an aracımıza simit tank uygulaması yaptık değerli dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet sevgili değerli dostlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, burayı kaldırıyoruz. Burada da hiçbir şekilde potluk yok sevgili değerli dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi Atikerimizin özellikle simit tankı ve şamandırası burada değerli dostlarım. Evet, gayet potsuz bir şekilde. Dolum ağzını özellikle buraya yapıyoruz sevgili değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi altta Evet. Dolum ağzı altta gayet şık bir şekilde. Özellikle montajı yapıyoruz. Evet, aracımız cam tavan görmüş olduğunuz gibi beyaz. CR-V'nin en çok tutulan rengi ve modeli 2.0 Executive değerli dostlarım. Evet, en önemli konulardan biri de tabii ki biz bu işi ne kadar çok iyi ve kaliteli yaptığımızın bir örneği değerli dostlarım. Hakikaten özellikle bu otogaz dönüşümünde biliyorsunuz ben bu işi çok özenerek ve severek yapıyorum ve o yüzden de Allah'ın izniyle çok da başarılı olduğumuza inanıyorum. Sizden gelen çok iyi izlenimler ve yorumlar beni bir kez daha gurur veriyor. Evet değerli dostlarım. Şu an aracımızın burada evet görmüş olduğunuz gibi bağlantı soketi, ekumuz. Evet görmüş olduğunuz gibi Atiker Gold kitimizin özellikle yüksek basınç regülatörü, biliyorsunuz Gold kitlerde büyük regülatör kullanıyoruz. Solenoid valve map sensörü, filtremiz burada gayet şık bir şekilde görmüş olduğunuz gibi bakar mısınız? Güzel bir ayak yaptık oraya değerli dostlarım. Hiçbir şekilde filtre boşta kalmaması için ve özellikle görmüş olduğunuz gibi enjektörlere bir ayak, görmüş olduğunuz ayakları evet özellikle taktık ki hiçbir şekilde sıkıntı olmaması açısından değerli dostlarım. Evet şu an görüyorsunuz. Özellikle Gold kitimizin enjektörleri de burada. Honda'mızın 2.0 Executive motoru değerli dostlarım. Gayet şık bir montajımız tamamlandı. Siz değerli dostlarıma bir kez daha göstereyim buradan. Evet, Atiker'imizin Gold enjektörleri değerli dostlarım. Evet, gayet şık ve temiz bir montajın daha sonuna geldik. Ben Yusuf Koparan ve değerli ekip arkadaşlarımla bir montajı daha tamamladık değerli dostlarım. Honda ailemize ve değerli sevgili kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Atiker'e ve Honda'ya bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bizlere böyle bir cihaz kazandığı için. Yusuf Koparan Show devam ediyor değerli dostlarım. Durmak yok. Hizmete devam ediyoruz. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere değerli dostlarım. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum.